Egik düzlemde sürtünmeli örnekleri yapalım. Şimdi bir M kütleli cismimiz olsun ve şurada da bir sürtünme katsayımız olsun ve bir açımız var. Bana dedi ki sürtünmeli düzenekteki sistemin ivmesini bul. Neydi kuralımız? Bu cismi aşağı doğru çeken ne var arkadaşlar? Bir F X var. Peki burada bir ne açığa çıkacak arkadaşlar? Bir sürtünme kuvveti açığa çıkacak. F X neydi arkadaşlar? M G sin alfaydı. Bunu biliyoruz artık. Sürtünme neydi arkadaşlar? K M G cos alfaydı. Çünkü şurası neydi arkadaşlar? F Y'ydi. Normalde buradan geleceğine göre nedir? Normal F Y'ye eşit. F Y de nedir? K M G cos alfadır. Bir matematik bilgisi. Hadi ivmeyi bulalım. Neydi? Net kuvvete kalacağız. Sürtünme biliyorsunuz yavaşlatıcı. M G sin alfa eksi K M G cos alfa bölü kütle. M'ler gitti mi? Gitti. Ne gördük arkadaşlar? Dikkat edin. Ne gördük? Eğik düzlem sürtünmeli de olsa, sürtünmesiz de olsa ivme kesinlikle kütleye bağlı değildir. Burada neye bağlı çıktı? G sin alfa, K G cos alfa'ya bağlı oldu. Unutmayın arkadaşlar, kütlenin bir önemi yoktur bu sorularda. Peki hemen bunu pekiştirici bir örnek yapalım. Şöyle olsun. Alfa alfa. Kütlemiz arkadaşlar M olsun. Kütlemiz iki M olsun. Sürtünme katsayısı K. Sürtünme katsayısı e, sürtünme katsayısı kütlenin önemsiz olduğunu belirteceğimize göre bu da ne olmalı? K olmalı. Kütlenin önemsiz olduğunu belirtiyoruz. Bana dedi ki bunun ivmesi A bir'dir. Bunun ivmesi A iki'dir. A bir bölü A iki oranı bulsana dedi. E başlıyoruz. Ne biliyorduk? Sürtünmeli düzeneklerde veya sürtünmesiz düzeneklerde kütlenin önemi yoktu. O zaman alfalar aynı, K'lar aynı, alfalar aynı, K'lar aynı. O zaman ivmelerin oranı ne çıkar arkadaşlar? bir çıkar. E diyeceksin hocam K'lar farklı olsa ne olurdu? E formülde koy yerine oranları yaptığın zaman zaten cevabın açılacaktır. Gelin arkadaşlar biraz sayısal örnek yapalım. M'miz beş kilo olsun. Şuradaki açı elli üç olsun ve buradaki katsayı da sıfır bir olsun. İşlemli bir soru. Pek kolay kolay ÖSYM'nin kullanmayacağı bir tarzdır arkadaşlar. Bana dedi ki ivmeyi hesapla. Başlıyoruz. Ne bulacağız önce? F X. Hadi bulalım. M, G, sin elli üç, sıfır sekiz. kırk Newton. Güzel, cepte.
Sürtünme hesaplamam gerekiyor şu tarafa doğru. Ters bir sürtünme var. Neydi sürtünmemiz? K normal. Normal neydi arkadaşlar? M G cos alfa. Unutmayın artık. sıfır bir çarpı M G cos elli üç. Cos elli üç kaç? sıfır altı. Burası otuzdur arkadaşlar. Çıkartırsak burasının ne olduğunu görürsünüz. üç Newton olduğunu yakalarsınız. Hadi ivmeyi bulalım. Bitti soru. kırk eksi üç ters kuvvet bölü beş. Ne çıktı ivmemiz arkadaşlar? otuz yedi bölü beş olduğunu görebilirsiniz. Bütün olay bundan ibaret. Bunları uyguladığınız zaman rahatlıkla soruları çözebilirsiniz. Gerilme bulalım. Sürtünmeli bir düzenekte. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir düzeneğimiz olsun. Şurası altı kilo. Burası dört kilo. Şu açı otuz derece. Ve bana diyor ki bu sefer sürtünme kuvveti, bakın katsayı vermiyor bu sefer. Bana diyor ki oradaki sürtünme kuvveti on Newton'dur diyor. Direkt olarak bana sürtünme kuvvetini hesaplamış orada. Diyor ki bu ipteki gerilmeyi bulsana diyor. E başlıyorum. Hemen ağırlıkları buluyorum. Neydi? M G'den altmış Newton. Neydi bunu çeken? F X'de M G sin alfa. Hadi bulalım. M G sinüs otuz bir bölü iki. Bu ne çıktı arkadaşlar? yirmi Newton. Hadi ivmeyi buluyoruz. altmış çekiyor. Ters yirmi var ve sonuca sürtünme ters olarak çıkıyor. Bölü toplam kütle. altmışta otuz çıktı. otuz. otuz ona böldük. İvme ne çıktı? üç. Güzel. Hareket yönü. Hep aynı mantık arkadaşlar. Daire için alıyorum. Buraya ne uygulayacağım arkadaşlar? F eşit M A uyguluyorum. Hadi uygulayalım. Hareket yönünde kim var? altmış. Eksi. Bakın T ters yönde. Daire içinde kütle kaç? altı. İvme kaç? üç. T ne çıktı? kırk iki Newton olduğunu rahatlıkla görebilirim.
Çözelim size. Masalı sorular. Bakın şöyle masalı sorular vardır. Sürtünmenin olmadığı söyleniyor. Bakın burası altı kilo olsun. Burası dört kilo olsun. Masalı sorular bunlar. Masalı soruların konu anlatımını yapıyoruz arkadaşlar. Bana dedi ki şu ipteki gerilmeyi bulsana dedi. Başladık. Ne yapacaktık? Kuvveti yakalayacağız. Hadi bunu çeken kuvvet ne? altmış Newton. Sürtünme yok arkadaşlar. Sürtünme yoksa ağırlığın önemi var mıydı? Yoktu. İvmeyi buluyorum. Çeken kuvvet altmış. Başka bir şey yok. Toplam kütle on. Ne çıktı arkadaşlar ivme? altı. Hareket yönünü belirle. E zaten aşağı doğru inecek. Ama belirle yine. Ne yapacaktık arkadaşlar? Sıra ne var? Daire çiziyorum. Ve daireni uygulayacağım arkadaşlar. Dinamiğin temel kanunu F eşittir M A'yı uyguluyorum. Daire içine bakıyorum. Kaç tane kuvvet var? iki tane. altmış var, T var. Hangisi hareket önde? altmış. Eksi T. Kütlemiz altı. İvmemiz altı. Ne çıkar arkadaşlar? otuz altı karşıya at. İpteki gerilmenin yirmi dört olduğunu rahatlıkla görebilirim. Peki diyeceksiniz hocam, şuradaki gerilmeyi bulabilir miydik? Evet, oradaki gerilmeyi de bulabilirdik. Rahatlıkla bulabilirdik. Çünkü aynısı çıkmak zorunda. Gelin onu bulalım. Bakın daire çizelim buradan. Daire içinde kaç kuvvet var arkadaşlar? Bir tane T. Başka bir şey yok. Peki kütle ne? dört. Sistemin ivmesi kaç? Neredeydi bu? altı. Ne çıktı arkadaşlar? yirmi dört Newton. Bakın buradan da yapsam, öbür taraftan da yapsam gerilmenin devamlı olarak ne olmasını bekliyorum arkadaşlar? Aynı çıkmasını bekliyorum. Zaten öyle olmak zorundadır. Çift taraflı masa olsun arkadaşlar. Şöyle bir sorumuz. Kütlemiz iki M olsun. üç M olsun. Bu da arkadaşlar beş M olsun. Sürtünme yok. Bana dedi ki şuradaki gerilme T bir, buradaki gerilme T iki. T bir bölü T iki oranını bul dedi. Her zamanki gibi arkadaşlar. Net kuvveti yakalayabilmek için ağırlıkları buluyorum. Neydi bunu aşağı doğru çeken? üç M G. Bunu aşağı doğru çeken ne? iki M G. Burası alınmaz. Neden? Sürtünme yok. İvmeyi buluyorum. Sola doğru üç M G, sağa doğru iki M G. Çıkarırsak ne kalır? M G. Toplam kütle arkadaşlar ne? üç, beş, iki, on M.
Böldüğümüz zaman ne çıktı arkadaşlar? G bölü on olduğunu gördük. Çok güzel. Demek ki sistemin ivmesi neymiş arkadaşlar? G bölü on. Hareket yönü. Unutma, sırada hareket yönü var. Sistem buraya doğru hareket ediyor. Yoksa hata yapardım. İşaretlemesem bunu hata yapardım. Bas daireyi. Hareket yönünde kim var? üç M G. üç M G eksi T bir eşittir üç M çarpı G bölü on. Buradan T bir ne çıktı arkadaşlar? İşlemleri yaparsanız üç M G eksi üç M G eksi on çıktı. Paydaları eşitlersek ne çıkar? otuz üç, yirmi yedi, iki nokta yedi M G olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Hadi şuraya bulalım. Hareket yönü bu tarafa unutmayın. O zaman T iki almak zorundayım. T iki eksi iki M G eşittir. Ne diyeceğim arkadaşlar? iki M çarpı G bölü on diyeceğim. Çünkü sistemin ivmesi buydu. Ne yapacağız arkadaşlar? Şunu karşıya atıyoruz. Orası nedir arkadaşlar? Dikkat ederseniz sadeleştirme yaparsanız. M G bölü beş var. Yanına ne geldi arkadaşlar? iki M G geldi. Bunun yedi M G olduğunu görebilirsiniz. Bana oranı sordu arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Artık cevabımız bitti. Burası iki nokta yedi M G idi. T iki ne çıktı? yedi M G çıktı. Oranlamaları yaparsanız dediğim gibi sonuca takılmayın. Olayı anlamaya çalışın. Gidip de hocam sonuçları çözmüyorsun diye herhalde bir yorum yapmazsınız. Yapana da pes yani. Şimdi bir soru daha inceleyelim arkadaşlar. Ama bu sefer işin içinde sürtünme olsun. Sürtünmemiz sıfır nokta beş olsun. M'miz altı kilo olsun. M'miz dört kilo olsun. İpteki gerilmeyi yakalamam istendi. Hadi bakalım. Ağırlık altmış Newton. M G ile yaptım. G'yi on verdiğini kabul ettik. Çünkü G on verilmezse yazamıyoruz arkadaşlar. O da çok önemli veri. Bakın artık bu eksende kuvveti alacağım. Neden? Sürtünme var. Hesaplayalım. Yatay düzlem mantığı neydi? K çarpı normal. Burası nedir arkadaşlar? kırk Newton. Neye eşittir? Normale eşittir. K'mız sıfır nokta beş. Normalimiz kaç arkadaşlar? kırk. Yatay düzlem dersini dinleyen arkadaşlar, dinlememiş olan arkadaşlar orada her şeyi açık açık anlattım. İvmeyi buluyorum. Sağa doğru altmış, sola doğru yirmi. Toplam kütle on. Ne çıktı? dört. Bakın altmış. Sürtünme kuvveti devamlı olarak neydi? Terstir, yavaşlatır. altmıştan yirmiyi çıkarttım. Şuradaki yirmiyi bölü toplam kütleye böldüm. İvme dört. Sırada ne var? Hareket yönü var. Artık alıştınız. Çiz daireyi. Uygula F eşittir M A'yı. Hareket yönünde altmış var. altmış eksi T altı çarpı dört. T eşittir otuz altı Newton olduğunu görebilirsiniz. Buradan da yapabilirdim. Yine aynı cevabın olacağını rahatlıkla size söyleyebilirim.
Şöyle bir soru kuralım arkadaşlar. Bakınız. dört M kütleli bir cismimiz var. Burada da M bir kütleli bir cismimiz var. Bakın belli değil. Belirlemedim size onu. Ve diyoruz ki sistem sabit hızla gidiyor. Evet. Yine aynı tür bir soru geldi. Eğer bir yerde sabit hızla gidiyor lafını görüyorsanız oralara dikkat ediyorsunuz. Eğer bilgi biliyorsanız zaten rahatlıkla yapabiliriz. Peki sorunun devamı ne? Soruyu getirelim. Kütleler yer değiştirirse ipteki gerilmeyi hesapla diye bir soru soruyor bana. Yalnız ne zaman sordu gerilmeyi? Kütleler yer değiştirdikten sonraki gerilme. Dikkat edin. Zaten sabit hızla giderkenki gerilme nedir? Bu cismin ağırlığıdır zaten. Onu rahatlıkla görebilirim. Başlıyorum. Sabit hız neydi arkadaşlar? İvmenin ne olmasıydı? Sıfır olmasıydı. Aşağı doğru çeken ne? dört M G. Güzel. Demek ki işte burada ne açığa çıkacak arkadaşlar? dört M G'lik bir sürtünme kuvveti açığa çıkmak zorundadır. Yani burası dört M G'lik bir sürtünme kuvveti vermek zorunda bana. Çok güzel. Şu M bir yalnız e, sayısal değer vermemiz gerekiyor. sekiz M yapacağız yoksa bayağı işlem açmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada ne yakaladım ben? Buradaki sürtünme kas, sürtünmenin dört M G olduğunu gördüm. Çok güzel. Şimdi bana diyor ki kütlelerin yerini değiştir bakalım diyor. E değiştirelim. Ben zaten bulacağımı buldum. Buraya ne koyuyorum? sekiz M zaten verilmişti soruda. Dikkat edin. Ben onu bulmadım. O hazır geldi bize. Ben sadece buradaki sürtünme katsayısını ve sürtünme kuvvetini belirledim. Şu dört M'i de buraya koyduk. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Bunu aşağı doğru çeken ne arkadaşlar? sekiz M G. Şimdi burada dört M'lik bir kütle var. Sorun kendinize. Burada sekiz M'lik kütle varken sürtünme kuvveti ne çıktı? dört M G mi çıktı? Demek ki buradaki katsayı nedir arkadaşlar? bir bölü ikidir. Katsayıyla çarpıyorduk ya sürtünme kuvveti bulurken. O zaman sekiz M kütlede dört M G'lik bir kas sürtünme kuvveti oluşuyorsa dört M'de ne açığa çıkar? iki M G'lik bir sürtünme kuvveti açığa çıkar. Orantı yaptım oradan. Hadi ivmeyi bulalım. Buraya doğru çeken sekiz M G. Sürtünme iki M G ne çıktı? Net kuvvet altı M G. Bölü toplam kütle on iki M. Ne çıktı arkadaşlar? M'ler gitti. G bölü iki olduğunu gördük. Sistem ivmesi neymiş arkadaşlar? G bölü iki. Hareket yönünü çizdim. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Daireye basıyorum. Artık soru bitmek üzere. sekiz M G eksi T eşittir sekiz M çarpı G bölü iki. Buradan ne geldi arkadaşlar? dört M G. T'yi buraya at, onu karşıya at. Ne çıkar? İpteki gerilmenin dört M G olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar e, makaralarda gerilme sorulur. İvme bulmamız istenebilir. Atwood aleti diye geçiyor adı. Makaralardaki olayı size bir öğreteyim. Bakın bir makara. Şuraya altı kiloluk ve dört kiloluk cisimler kondu. Ve bana dedi ki şuradaki gerilmeyi bul. Arkadaşlar unutmayın, buradaki gerilme ile buradaki gerilme kesinlikle aynıdır. O kural zaten, unutmayın onu. Buradaki gerilme de bunun iki katıdır. Ne yapacağız? Ağırlıkları bulacağız. altmış Newton. Bunun ağırlığı ne kadar arkadaşlar? kırk Newton. G on verilirse eğer. Onu da yeniden söylüyorum. İvmeyi buluyorum. Ters kuvvet bunlar arkadaşlar. Biri sağ biri sola doğru çekiyor. altmıştan kırkı çıkarttım. yirmi. Net kuvvet yirmi. Toplam kütle on. İvme ne çıktı? iki. Sırada ne var? Hareket yönü var. Çiz daireyi. Uygula. Hareket yönünde altmış var. altmış eksi T altı çarpı iki. T ne çıkar arkadaşlar? kırk sekiz Newton. Demek ki o ipteki gerilme neymiş arkadaşlar? kırk sekiz Newton olduğunu rahatlıkla görebilirim. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Bir makaramız. Çift kütle, üç tane kütlem olsun. M altı kilo olsun arkadaşlar. Buradaki M üç kilo olsun. Buradaki M de bir kilo olsun. Bana dedi ki şuradaki gerilmenin şuradaki gerilme oranı bul dedi. Güzel. Güzel bir soru oldu. Her zamanki gibi ne yapıyoruz? Net kuvvete geçmek için ağırlıkları belirledim. altmış. Bu ağırlık on. Bu ağırlık otuz. Artık bunları gözlüyorsunuzdur. Hemen ivmeyi belirliyorum arkadaşlar. A eşittir. altmış çekiyor. Buraya ne çekiyor? otuz on çekiyor. Yani ters çeken kırk. altmıştan kırkı çıkarttım yirmi. Toplam kütle on. İvme iki. Hareket yönü artı. Çiz daireyi. altmış eksi T iki altı çarpı iki. Artık nedenlerini anlıyorsunuzdur arkadaşlar. kırk sekiz Newton. Şimdi buradaki gerilmeyi bulacağım. Buraya daire çiziyorum. Buraya çok dikkat. Hareket yönü böyleydi değil mi? Bakın şöyle yukarı doğru gidiş artıydı. O zaman T bir hareket yönünde. T bir eksi on kütle bir çarpı ivme. Ne çıktı T bir? on iki Newton. Çok güzel. Artık sonuç bitti. T bir on iki. T iki kırk sekiz. Oranla oran bir bölü dörtmüş. Mutluyum. Soruyu çözdüm. Sizler de arkadaşlar yani rahatlıkla Newton hareket kanunları ile ilgili soruları çözebilirsiniz. Birazcık dikkat istiyor sadece. İşte ivmeyi bulacaksınız, hareket yönü bulacaksınız. Sonrası zaten kendi kendine geliyor.
Şimdi arkadaşlar e, eylemsizlik kuvveti var. Neyse, eylemsizlik kuvvetini başka zaman anlatayım ben size. Geniş bir konu zaten bu. Çok geniş bir konu. Bu kadar yeter.